Hepinize merhaba. Bugün 15 Aralık. Bu hafta sizin için derlediğimiz haber ve köşe yazılarını masaya yatırdığımızda ortaya inanılmaz çelişkili bir tablo çıktı.
Evet.
Bir yanda Türkiye'nin 10 yıllardır süren en derin sorunlarından birini çözmek için atıldığı söylenen tarihi adımlar, neredeyse imkansız ittifaklar var. Diğer yandaysa kapalı kapılar ardında dönen sert iktidar savaşları ve milyonlarca insanın sessizce boğuştuğu ağır bir ekonomik kriz.
Aynen öyle. Bu hafta sanki iki ayrı Türkiye vardı. Biri manşetlerdeki Türkiye.
Hı hı.
Barış yasalarından, silahlara veda çağrılarından, en şahin isimlerin bile zeytin dalı uzattığı bir Türkiye. Diğeri ise sokaktaki, evdeki Türkiye. Yani maaşı kirasına yetmediği için otel odalarında yaşamaya çalışan emeklilerin, açlık sınırının altında bir ücretle hayatta kalmaya çabalayan milyonların Türkiye'si.
İşte bugünkü analizimizde de tam olarak bu iki Türkiye arasındaki bağlantıları ve kopuklukları anlamaya çalışacağız. Siyasetin en tepesinde yaşanan bu baş döndürücü gelişmeler sıradan insanın hayatına gerçekten dokunuyor mu?
Çok önemli bir soru.
Yoksa bütün bunlar asıl sorunları perdeleyen dev bir siyasi satranç oyunu mu? Elimizdeki kaynaklar bu sorulara çok ilginç cevaplar veriyor. O zaman en şaşırtıcı yerden, hiç beklenmedik bir isimden başlayalım diyorum.
Kesinlikle haftanın en sarsıcı olayı T24'te yayınlanan bir röportajdı. Tahliye olan eski Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer. Kendisi MHP lideri Devlet Bahçeli ile yaptığı görüşmeyi anlattı ve söyledikleri Türk siyasetinde resmen küçük bir deprem etkisi yarattı.
Evet.
Bahçeli çözüm süreciyle ilgili öyle şeyler söylemiş ki yani insan ilk okuduğunda inanamıyor.
Neler mesela? En çarpıcı olanlar hangileriydi?
Şimdi birincisi, Bahçeli net bir şekilde silah bırakanların topluma yeniden kazandırılması için bir barış yasası çıkarılmasını istemiş.
Bir yasa.
Evet, hatta zamanlama bile vermiş. Mümkünse bütçe görüşmeleri arasında çıksın demiş. Bu MHP gibi bir partinin liderinden duyulması inanılmaz bir şey.
İnanılmaz.
Ama dahası var. Silahların ne yapılacağı konusundaki analizi çok daha derin.
Evet, o kısım gerçekten ilginçti. Teslim etmek, diz çöktürme anlamı taşıyabilir, gömmek, tekrar çıkabilir demek diyor.
Aynen, ama yakmak bir daha kullanılmayacağı anlamına gelir demiş. Bu sadece bir kelime oyunu değil.
Değil, değil. Karşı tarafın onurunu da gözeten, sürecin psikolojisine dair çok ince bir okuma aslında.
Tam olarak. Ve asıl bomba isimler üzerinden yaptığı yorumlar.
Heh, oraya gelelim.
Öcalan için şu anda muhataplardan biri Öcalan'dır.
Biri de devlettir. Bunu yok sayarak bir yere varılamaz diyor.
Bunu Bahçeli söylüyor.
Evet.
Selahattin Demirtaş içinse bir an önce özgürlüğüne kavuşmasından yana olduğunu belirtiyor. Düşünün, bu sözleri söyleyen kişi Devlet Bahçeli. Hatta işi daha da ileri götürüp Kılıçtaroğlu sonrası CHP liderliği için Özgür Özel'in adını zikrettiğini, Ekrem İmamoğlu'nun ailesini tanıdığını söylüyor.
Yani bu bildiğimiz, alıştığımız MHP söyleminin 180 derece tersi bir pozisyon. Peki bu inanılmaz çıkış tek başına mı duruyor yoksa hükümet kanadında da bir karşılığı var mı? Yani bu sadece Bahçeli'nin kişisel bir manevrası mı yoksa daha büyük bir planın parçası mı?
İşte orası işin kilit noktası. Hükümetin açıklamalarına baktığımızda Bahçeli'nin bu çıkışını destekleyen bir zemin olduğunu görüyoruz. Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Gençlik Buluşması'nda çok net bir zafer ve sükunet tablosu çizdi.
Ne dedi tam olarak? Mağaralar boşaldı, silahlar yakıldı, yakılıyor dedi. Güneydoğu'da artık insanların yaylalara, dağlara rahatça çıktığını söyledi. Bu sahada işler yolunda, artık siyasi çözüme geçebiliriz mesajı olarak okunabilir.
Daha teknik ve stratejik açıklamalar da geldi sanırım. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın TVNet'teki analizi bu noktada önemli olsa gerek.
Çok önemli. Fidan konuyu sadece Türkiye içi bir mesele olarak değil, doğrudan Suriye'deki denklemin bir parçası olarak ele alıyor. SGG'ye yani Suriye'deki silahlı Kürt grubuna artık bu işi uzatmayın, Şam yönetimiyle anlaşın çağrısı yapıyor. PKK'nın kendini feshetme kararının etkilerini sadece Türkiye'de değil, sınır ötesinde de görmek istediklerini söylüyor. Ve sonra Bahçeli'nin Öcalan yorumuyla birebir örtüşen o kritik cümleyi kuruyor.
Neydi o cümle?
Çok. Bu, devletin en stratejik aklından gelen bir itiraf ve bir sinyal. Hem 2013 sürecinin Öcalan'la yürüdüğünü kabul ediyor, hem de bugünkü sürecin adresinin yine orası olabileceğini ima ediyor. Hatta o sürecin bitişini bölgesel ülkelerin dağ kadrolarının zihnine girmesine bağlayarak bir nevi dış güçleri işaret ediyor.
Anladım.
Yani ortada hem Erdoğan'ın saha başarısı söylemi, hem Fidan'ın stratejik çerçevesi, hem de Bahçeli'nin bu şaşırtıcı siyasi açılımıyla örülmüş, çok katmanlı ve tutarlı gibi görünen bir hükümet politikası var.
O zaman her şey yolunda gibi görünüyor. Peki, bu kadar uyumlu bir tablo varken neden hala bir şüphe ve soru işareti var? İşte burada diğer kaynaklar devreye giriyor ve bu parlak tablonun arkasındaki çatlakları bize gösteriyor.
Aynen öyle. Bu noktada Halk TV'den Mehmet Tezkan'ın yazısı, Bahçeli'nin bu sözlerin yarattığı iyimser havaya soğuk bir duş etkisi yapıyor adeta.
Nasıl?
Tezkan çok basit ama çok can alıcı bir gerçeği hatırlatıyor. Siyasette sözler uçar, yazılar kalır.
Ve Bahçeli'nin partisi MHP'nin meclis komisyonuna sunduğu resmi rapor ile DEM Parti'nin raporu arasında bir uçurum var.
Ne gibi farklar var mesela?
Temel, her konuda anlaşmazlık var. Suçların niteliği, kimlerin affedileceği, Öcalan'ın hukuki statüsü.
En kritik konular?
En kritik konular, Suriye'deki YPG'nin ne olacağı, demokratikleşme adımlarının süreçle eş zamanlı atılıp atılmayacağı gibi konularda taban tabana zıt görüşler savunuluyor. TESKA'nın sorusu şu: Devlet Bahçeli bu sözleri söylerken kendi partisinin tam tersinin yazdığı DEM Parti raporunun altına imza atar mı?
İşte bu soru Bahçeli'nin çıkışının samimiyetini ya da uygulanabilirliğini ciddi şekilde sorgulatıyor. Yani bir yanda kameralara söylenen uzlaşmacı sözler, diğer yanda meclis kayıtlarına geçen ve hiç değişmeyen katı pozisyonlar var.
Tam olarak bu.
Ne itiyor? Perspektif Online'da Bahadır Kurbanoğlu, iktidarın bu zamana yayma veya ayak sürme taktiğinin muhalefetin gördüğü basit bir seçim yatırımından daha karmaşık olabileceğini yazıyor. Belki de bu çelişkiler sürecin kendisinden çok sürecin yarattığı siyasi iklimi yönetme çabasıdır.
Tam da bu noktada Medyascope'tan Ruşen Çakır'ın analizi devreye giriyor ve denklemin en zorlu parçasını masaya koyuyor. Öcalan. Çakır'ın yazısının başlığı durumu özetliyor aslında. Öcalan olunca zor, Öcalan olmayınca imkansız. Devlet, Öcalan'ın örgüt üzerindeki tartışmasız etkisini biliyor ve bu kilidi açmak için onu kullanmak istiyor. Ama aynı zamanda kamuoyundaki olumsuz imajı ve MHP tabanından gelebilecek tepkiler nedeniyle de onu denklemin görünür bir parçası yapmaktan da çekiniyor. İşte bu paradoks sürecin en büyük açmazı.
Peki bu karmaşık denklemde ana muhalefet yani CHP nerede duruyor? Onlar da bu oyunun bir parçası mı?
CHP biraz daha farklı bir yol izliyor gibi. Biliyorsunuz İmralı'ya heyet göndermemek kararıyla Demo Parti ile aralarına bir mesafe koydular.
Evet.
Ancak Yeni Arayış'tan Deniz Nas'ın analizine göre Özgür Özel, özellikle Suriye'deki azınlıkların hakları ve ana dilde eğitim gibi konularda yaptığı çıkışlarla süreçte el yükseltiyor.
Yani sürece farklı bir açıdan dahil oluyor.
Aynen. CHP, sürecin silah bırakma gibi güvenlikçi kısmına doğrudan dahil olmak yerine demokratikleşme boyutunu sahiplenerek kendine bir rol biçmeye çalışıyor. Bu hem kendi tabanını rahatsız etmeyecek hem de Kürt seçmene göz kırpan dengeli bir strateji.
Anlıyorum. Yani siyaset sahnesi tam bir satranç tahtası gibi. Herkes hamlesini yapıyor, herkes bir pozisyon almaya çalışıyor.
Ama tüm bu yüksek stratejiler konuşulurken ülkenin geri kalanında bambaşka bir gerçeklik yaşanıyor ve bu gerçeklik siyasetçilerin vaatlerinden çok daha somut, çok daha acı. Şimdi o Türkiye'ye, manşetlerde olmayan Türkiye'ye bakalım biraz.
Evet, siyasetin bu baş döndürücü gündeminden kafamızı kaldırıp BİSAM'ın yani Birleşik Metal İş Sendikası Araştırma Merkezi'nin son raporuna baktığımızda karşılaştığımız tablo gerçekten korkunç.
Nedir rakamlar?
Rakamlar şöyle, 4 kişilik bir ailenin sağlıklı beslenmesi için gereken minimum tutar, yani açlık sınırı 26.925 TL'ye çıkmış.
26.925 lira.
Evet, gıda dışı tüm harcamalar eklendiğinde ortaya çıkan yoksulluk sınırı ise 93.135 TL.
93.000 lira. Bu rakamlar o kadar büyüdü ki artık anlamını yitirmeye başlıyor. Bu rakamların gerçek hayatta ne demek olduğunu somutlaştırmak lazım.
Evrensel Gazetesi'nden Süleyman Kara'nın yazısı tam da bunu yapıyor. Türkiye'de çalışanların %46,7'sinin,
Neredeyse yarısı.
neredeyse yarısının asgari ücretle yani 22.104 TL ile çalıştığını hatırlatıyor. Düşünün, ülkedeki çalışanların yarısının aldığı maaş, tek bir kişinin aç kalmaması için gereken paranın bile altında.
Korkunç.
İki asgari ücretli bir ailenin toplam geliri bile yoksulluk sınırının yarısına ancak ulaşıyor. Karan, satın alma gücü paritesine göre Türkiye'nin Avrupa'daki en düşük asgari ücrete sahip olduğunu da ekliyor.
Bu istatistiklerin arkasındaki insan hikayeleri ise daha da sarsıcı. Halk TV'den Fikret Bila'nın yazısı.
Evet.
Bu ekonomik yıkımın en savunmasız kurbanlarını emeklileri anlatıyor. Ankara'nın merkezinde, Ulus'ta maaşları kiraya yetmediği için evlerini terk edip geceliği 200-600 liralık ucuz, sağlıksız otel odalarında yaşamaya başlayan emeklilerin dramını yazmış.
Evet, o yazı gerçekten çok dokunaklıydı. 16.800 TL maaş alan bir emeklinin ay sonunda otel masrafını ödedikten sonra cebinde kalan birkaç yüz lirayla nasıl hayatta kalmaya çalıştığını anlatıyor.
İnanılır gibi değil.
Bu insanlar hayatları boyunca çalışıp prim ödemiş, bu ülkeye hizmet etmiş insanlar. Ve şimdi en temel hak olan barınma hakkından bile mahrumlar. Bilan'ın sorduğu soru çok temel. Anayasada yazan sosyal devlet ilkesi bu insanlar için ne anlama geliyor?
İşte bu, haftanın en büyük çelişkisi. Bir yanda on yıllardır süren bir sorunu çözmekten, toplumsal barıştan bahseden bir siyasi irade var.
Hı hı.
Diğer yanda ise kendi vatandaşına insanca bir yaşam sunamayan, onu otel odalarına mahkum eden bir ekonomik düzen var. Bu iki tablodan hangisi daha gerçek?
Çok doğru.
Bir devlet bir yandan bu kadar büyük bir barış projesini yürütürken, Diğer yandan en temel sosyal görevlerinde nasıl bu kadar yetersiz kalabilir? Bu sürecin samimiyeti hakkında da çok şey söylüyor aslında.
Kesinlikle. Ve bu da bizi tüm bu olayların arkasındaki bir başka katmana, yani iktidar bloğu içindeki görünmez savaşlara getiriyor.
Evet.
Çünkü bazen büyük siyasi projeler içerideki güç dengelerini yönetmek veya rakiplere mesaj vermek için de kullanılabilir. Bu hafta yaşanan bir olay bu ihtimali çok güçlendiriyor.
Sanırım gazeteci Mehmet Akif Ersoy'un tutuklanması olayından bahsediyorsun. Ahmet Şık'ın yazısı bu konuda çok çarpıcı iddialar içeriyordu.
Evet, olayın görünen yüzü hani magazinel ve adli bir vaka, uyuşturucu, seks partileri gibi iddialar.
Evet, manşetlerdeki yüzü o.
Ama Ahmet Şık bu buzdağının görünmeyen kısmına, yani saray içi taht kavgalarına işaret ediyor. Şık'a göre bu operasyon sıradan bir adli operasyon değil. Özellikle Berat Albayrak'ın ağabeyi Serhat Albayrak'ın yönettiği Turkuvaz Medya Grubu'nun yayınlarıyla bu olayın köpürtülmesi, hedefin sadece Ersoy olmadığını düşündürüyor.
Peki asıl hedef kim olabilir?
Şık'ın işaret ettiği isim, şu anki Dışişleri Bakanı ve eski MİT Başkanı Hakan Fidan. Ersoy'un Fidan'a yakın bir gazeteci olduğu biliniyor. Dolayısıyla bu operasyon Ersoy üzerinden Hakan Fidan'a yönelik bir yıpratma hamlesi, bir mesaj olabilir mi? İşte bu soru çok kritik. Çünkü eğer doğruysa bu durum bize şunu gösterir, çözüm süreci gibi Türkiye'nin geleceğini etkileyecek devasa bir projenin mimarları bile iktidar bloğu içindeki başka bir kanadın hedefi olabiliyor.
Bu inanılmaz bir iddia. Yani bir yanda hükümet ve MHP barış için ortak bir dil kurmuş gibi görünürken aynı hükümetin içindeki farklı güç odakları birbirleriyle mi savaşıyor?
Ahmet Şık'ın analizi tam olarak bunu söylüyor. Bu olay, o büyük ve monolitik gibi görünen iktidar bloğunun aslında ne kadar kırılgan, ne kadar çok parçalı ve kendi içinde ne kadar çetin bir mücadeleye sahne olduğunu gösteren bir turnusol kağıdı gibi.
Anlıyorum.
Büyük hedeflerden, tarihi adımlardan bahsedilirken, kapalı kapılar ardında bambaşka bir iktidar ve miras savaşı yürüyor olabilir ve bu savaş o büyük hedeflerin altını oyabilir.
Gerçekten karmaşık bir tablo. Bu arada gündemde başka gelişmeler de oldu. CHP yeni gölge kabinesini yani CO Yürütme Kurulu'nu ilan etti. Kerim Rota'nın hazine ve maliyeden, Sencer Solakoğlu'nun tarımdan sorumlu olması gibi ekonomi ve tarım politikalarına odaklanacaklarını gösteren önemli atamalar var.
Maalesef bu hafta çok acı bir haber de aldık. Manisa Şehzadelerin çok genç belediye başkanı Gülşah Durbay hayatını kaybetti.
Çok üzücü.
CHP lideri Özgür Özel'in taziye ziyaretindeki "bir daha böyle acı yaşanacaksa benim canımı alsın" sözleri, siyasetin o sert yüzünün ardındaki insani acıyı ve çaresizliği gösteren çok dokunaklı bir andı.
Bir de haftanın tuhaf haberi vardı. Gazeteci Saygı Öztürk'ü arayıp "ben Yeşil" diyen kişinin cinayetten açık cezaevinde yatan bir hükümlü olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Ve tabii her zaman aklımızın bir köşesinde olan o büyük tehlike, Profesör Doktor Okan Tüysüz'ün son sarsıntıların Marmara'daki faylarda stresi arttırarak büyük depremi öne çekmiş olabileceği uyarısı da gündemdeki yerini koruyor.
Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya baş döndürücü olduğu kadar endişe verici bir resim çıkıyor.
Evet, özetlemek gerekirse Türkiye bir yandan on yıllardır kanayan bir yarayı sarmak için tarihi bir fırsatın eşiğinde gibi duruyor. Siyasetin en zıt kutupları bile aynı masaya oturmaktan bahsediyor.
Evet.
Ama aynı zamanda bu sürecin aktörleri arasında derin bir güvensizlik, gizli bir iktidar savaşı ve çıkar çatışması yaşanıyor. Ve tüm bu siyasi manevraların gölgesinde halkın ezici bir çoğunluğu sonu gelmeyen bir ekonomik krizle boğuşuyor. Bu hafta bu karmaşık denklemin tüm çelişkili unsurlarının aynı anda sahnede olduğu bir haftaydı.
Ve burada üzerinde düşünmeniz için son bir soru bırakalım. Bahadır Kurbanoğlu ve Şerdil Dara Odabaşı'nın yazılarından hareketle düşünelim. İktidarın bu süreci yürütürkenki asıl motivasyonu ne? Ülkenin demokratikleşmesi, toplumsal barışın sağlanması mı? Yoksa Suriye'deki sıkışmış jeopolitik denklemi kendi lehine çevirmek ve yaklaşan seçimler öncesi yeni bir siyasi alan açmak mı?
Evet, bu çok önemli bir ayrım.
Eğer süreç, iç barıştan çok bir dış politika aracı ve iktidarın devamlılığı için bir manevra olarak görülüyorsa, geçmişteki başarısız denemelerden sonra bu kez kalıcı bir sonuca ulaşmak ne kadar mümkün olabilir? Yani tanık olduğumuz şey gerçek bir çözüm arayışı mı, yoksa kaçınılmaz bir jeopolitik hamlenin ustaca örülmüş siyasi kılıfı mı?
Umarız bu gündem analizimiz sizlere yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış, Spotify ve YouTube kanallarını takip edip, abone olup paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı Yeni Arayış sitesini ziyaret etmeniz. Ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir.